Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane balığımız hasta. O balık için ne yapmalıyız? Ne önlemler almalıyız? Görmüş olduğunuz şu ikisi, hatta üçlü olması lazım. Diğeri yok. Şu ikisi hasta. Ne hastası diyorsanız camların kenarlarında hareketsiz durması. Bu için ne önlemleri almanız lazım? Onu anlatacağım. Şimdi ilk olarak şöyle birçok insanların tercih ettiği bir hastalık ilacı. Kendisi e, akvaryum hazırlarken koyuyoruz. E, suyu yoğunlaştırmıyor, sakinleştiriyor. E, balıklar da bu suya alıştırıyor ve bu da hastalığı önleniyor. Hastalığı yok ediliyor yani. E, çok popüler bir ilaçtır. Herkes bunlardan alıyor. Bunun yani kutusu böyle görüyorsunuz ama çok şey kullanabilir. Hasta da kullanabilir. Yani e, insanlar dışında, kaplumbağalar dışında ve hayvanlar dışında sadece su içinde yaşayabilir hayvanlar için kullanabilir bir ilaçtır. Hatta içini şöyle gösterebilirim. Arkadaşlar şöyle içini göstereceğim size. Rengi mavi renklidir. Şöyle Contrast Light'ın mavi renkli. Suyu yoğunlaştırmayı azaltıyor. Ee, çok popüler. Kendisi ilaç, çok iyi bir ilaç. Yani ilk akvaryum kullanmak isteyenler için bu tavsiye ettirebilirim. Şöyle üstüne böyle. İçinde şöyle burada açabiliyorsunuz. Böyle mavi renkli. Çünkü burada neden mavi biliyorsanız içinde mavi e, ilaç olduğu için aşağı yer basınç olduğu olarak buraya boyuyor. Yani boya değil aslında, renk olarak gösteriyor böyle. Rengi ilaç, böyle ilaç. Bunun telefon düştü. Doğru. Evet, böyle bunun için kullanılabilir çok şey yani. Balıklarımız için çok iyi iyileştiriyor ve ama direkt hemen iyileştirmiyor. Ee, bir ay, iki ay falan sürebilir hastalığı Bunun için bunu almanızı tavsiye ederim. Geçelim diğer e, hasta ilacımıza. Evet arkadaşlar, diğer ilaç için de e, bitki ilacı. E, tabii bitkilerin içerisinde çok hastalık oluyor. İçinde adi salyangozlar çıkabiliyor. Bu ilaç sıkarsanız, yani içine koyarsanız, yani bunun kapağı kadar içeri doldurursanız bunu, her gün bir hafta kullanırsanız bunu, e, adi salyangozlar olmaz ve e, sarı e, bitkinin üstünü sararmayı engeller ve e, bitkiler için mineraldir, e, ilaçtır. Bitkiniz varsa bu ilacı kullanabilirsiniz. Bitkisi olanlar da kullanabilir, bitkisi olmayanlar kullanmayabilir. Ben şekil olsun diye böyle bitkiler koydum. Ee, bir de akvaryumda çok kabarcık görüyorsunuz biliyorum. Ee, bu nedense şu mavi ve filtresi oksijenle gezindiği için böyle. Merak etmeyin, bu kötü bir şey değil. Sizde varsa bu bunu azaltmak için mesela bunu şu an az bölümü. Burada bir tane motorumuz var. Buradan fazlayı açacağım. Fazla veriyor ama çok ses yapıyor şu an. Şöyle azaltmak için böyle yapıyorum ben de. Evet, dediğim gibi ve bu da e, yapraklar için büyüt, büyütebilir. E, çok güzel bir ilaçtır ve popüler ilaçtır. Bitki bakmak isteyen insan arkadaşlarımız varsa bunu tavsiye ederim. Ve geçelim diğer ilacımıza. Evet arkadaşlar, diğer ilacımız stres azaltıcı ilacı e, ve su düzenleyicisi. E, suyumuzu kontrol ediyor ve e, balıklarımızın hafızası güçlendiriyor. Balıklarımızın renklerini güçlendiriyor. E, yani şöyle, balığınız stres olduğunu nasıl anlarız? Balığınız cama hep sürükleniyorsa ve çok hızlı hareket ediyorsa etraflarda, o stres olduğunu anlatırız. Bu yüzden bunu sıkarsanız daha iyi olur. Bu da aynı şekilde haftada bir kez kullanırsanız daha iyi olur. Haftada bir kez kullanırsanız, devam ederseniz balığınız stresi azaltır ve bir daha e, stres yapmaz balığınız.
Ve e, çeşme suyundan koyuyorsunuz akvaryumu. Mutlaka bunu koymanız lazım. E, çeşme suyunda bazen yosun tutmalar, bakteriler geziniyor. İşte bunu koyarsanız da çeşmenin içindeki bakteriyi öldürüyor. Ve onun yerine iyi bakteriler geliyor. Tabi bunun içinde mi-, milyonlarca bak-, iyi bir bakteriler duruyor. Bu yüzden bunu tavsiye ederim. O gösterdiğim ilaçlar çok iyi bir ilaçlardır. Lütfen bunlardan almanızı tercih ederim. Önemli olan hayvanınızın iyiliği, sağlığı olması. Geçelim diğer ilacımıza. Bu hastanın